Uğur Bey merhaba.
Merhaba.
Yerel Zincirler Buluşuyor'un bu yıl altıncısı düzenleniyor. Kaçıncı katılışımız?
Bizim ikinci katılışımız. Geçen sene başladık. Bu sene çok verim aldık geçen sene. Bu sene de iştirak edelim dedik. Ve her sene de niyetimiz var.
Peki Yerel Zincirler Buluşuyor'un bu yılki teması marka. Dönüşümü başlat, geleceği kazan. Ee, bu, marka bakımından ele alırsak Billur Tuz'un marka başarısının elde edilmesinde e, izlediğiniz yollar nelerdir? Yani bu başarının elde edilmesinde katkı sağlayan, bu yolda e, birlikte yol aldığınız stratejileriniz neler?
Vallahi ben yirmi beş seneden beri Billur Tuz ailesindeyim. Ee, bu süreci tabii e, şöyle özetleyebiliriz. Kalite ve piyasa, vatandaşın ne istediğini iyi algılamak lazım. Ee, onların yanında olduğunuzu, e, sadece olayın para kazanmaktan ziyade halkın e, sağlık, tabi biliyorsunuz tuz e, sağlık hususatında iyottan dolayı çok önemli bir madde. Samimi olmak, e, zaten bu e, şartları yerine getirdiğiniz zaman farkında olmadan sürecin sonunda marka olduğunuzu görüyorsunuz.
Peki Türkiye'de farklılaşmak adına yapılan çalışmaları nasıl buluyorsunuz? Özellikle kendi, kendi kategorinizde değerlendirecek olursanız tuz mesela.
E, farklılaştırma hususatında şöyle, e, ürün yelpazesini genişletiyoruz. E, bugün bizde olan mevcut ürünler Türkiye'deki diğer tuz e, firmalarında yok. E, şöyle de görebiliriz. E, tansiyon için tuzumuz var. E, demir eksikliği için tuzumuz var. E, tiroid hastaları için tuzumuz var. E, normal e, doğal tuzlarımız var. E, ürün çeşidimizi her geçen gün arttırarak bu farklılığımızı muhafaza ediyoruz. Halk bizden bunu bekliyor ve biz de bunu sunuyoruz.
Çok teşekkür ederiz Uğur Bey. Sağ olun. Görüşmek üzere.